Evet arkadaşlar, tabii ki çok çıkıyor, olmaz mı? Yani biz ameliyat yapıyorsunuz ve sonrasında birçok sorun çıkıyor. Ee, ama ameliyat öncesi iyi bir değerlendirme yapıp hastaya yapacağımız ameliyatın veya uygulayacağımız tedavinin yol haritasını uygun bir şekilde çıkartırsanız bu tip sorunlar daha az oluyor. Videolarımızı izlemişsinizdir. Özellikle ameliyat videolarımızı. Bize gelen hastaların çoğu defalarca ameliyat olmuş bizden önce hastalar ve tabii bunların birikmiş bir takım sorunları var. Siz ne kadar ameliyatı iyi yaparsanız yapın, hastanın bir takım o alışkanlıklarını e, alışkanlıklarından kurtarmak biraz zor olabiliyor. Aslında ilk değerlendirmemizde hastanın neyi yapabileceğini de az buçuk tahmin ediyoruz ve ona yönelik bir yönlendirme yapıyoruz. Başlangıçtan itibaren hastalarımızı ona göre aslında motive ediyoruz, öyle söyleyeyim. Ama bu tip komplikasyonlardan kurtulmanın, ameliyat sonrasındaki çıkacak olan sorunlardan kurtulmanın en önemli şartı iyi bir muayene, iyi bir değerlendirme ve iyi bir yol haritası çıkartmak ve hastayı buna ikna etmek. Bu şekilde değerlendirmeyi yaparsanız bütün başına gelecekleri aslında tek tek hastaya zaman süreci içerisinde anlatırsanız hasta da buna adapte oluyor ve ameliyat sonrası çıkacak olan sorunları daha kolay bertaraf edebiliyorsunuz. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.